Belediyeden çıktık. Üstümüzü değiştik. Ceyhan Bey de aynı şekilde üstünü değiştirdi. Şimdi böyle ufak da olsa bir Adıyaman turu yapalım istiyoruz böyle birkaç yeri. Şimdi tabii şeyi konuşalım, İzmir'den geliş hikayeni aslında. Belki de hani bence çok da örnek alınacak bir durum. Bana anlattın ama hani bizi izleyenler de en azından şey yapsın. Şimdi çok uzun yıllar tabii İzmir'de görev yaptın. Şimdi Adıyaman Belediyesi, şu an başkan yardımcısı görevine geldim burada. Zor olmadı mı? Mesela eşin, çocukların hepsi İzmir'de herhalde.
Evet. Tabii insanın sevdiklerini bırakıp gelmesi her zaman zor oluyor. Dostlarını, ailesini zor. Tabii burası Adıyaman Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Tutdere Bey bir davet edince önce bir yardım için geldim. Biraz belediyeye bir bakalım ne var ne yok diye, toparlar mıyız diye. Bir hafta 10 gününe geldim ama baktığımızda burada işin çok olduğunu gördüm. Adıyamanlıların da büyük beklentileri var başkanımızdan. Başkanımıza yardım etmek için geldik. Burada kaldık. Bir süre daha kalacak gibi gözüküyor.
Evet.
Adıyaman biraz diğer büyük şehirleri Antep, Urfa, yanındaki Maraş gibi büyük şehrin arasında sıkışmış kalmış. Kendini ifade edememiş. Aslında tarihi dokusuyla, doğasıyla çok güzel bir şehir. İnsanı çok hoşgörülü. Bu anlamıyla İzmirlere benziyorlar.
Hı hı.
İşte buradaki amacımız bu kenti bu sıkışmış kabuğunun içerisinden çıkarıp önce Türkiye'ye sonra da dünyaya tanıtabilmek. Zaten çok önemli tarihi yerleri var. İşte Nemrut gibi. İnsanların çok gelip gittiği bir yer ama dediğim gibi kendini ifade edemeyen bir şehir. Bunu belediye başkanımızla birlikte başarabileceğimizi düşünüyoruz. Halkın da çok büyük beklentisi var belediye başkanımızdan. Biz de buna katkı koymaya geldik. Evet, benim açımdan zor burada çünkü yaşamak, yani yaşam şeyi,
Ya İzmir gibi kalabalık bir şehirden.
evet, böyle sakin küçük bir şehirde, sosyal hayatın olmadığı bir şehirde zor. Ama burada Deniz Gezmiş'in güzel bir sözü var. Fedakarlık olmadan devrim olmaz. O aklıma geldi.
Evet.
Biz de biraz fedakarca davranıp burada sıkışmış olan halkı, belli bir kabuğa sıkıştırılmış olan halkın bu kabuğunu kırması konusunda biz de elimizden geleni yapmak istiyoruz.
Biraz da aslında çalışmayı seviyorsun herhalde. Yani bir de tabii işin orası var.
Evet, çalışmayı çok seviyorum. Yani üretmeyi de çok seviyorum zaten.
Hı hı.
Bir de ben İzmir'de çalıştığım belediye bürokrasi ekipleri çok iyiydi. Yani bize çok şey öğrettiler belediyecilikte.
Hı hı.
Şimdi o bilgi birikimi de burada bak yeniden böyle yeni oluşan bir kentte özellikle depremden sonra büyük zarar görmüş, yeniden yapılaşan, yeniden bir kent kimliğine kavuşan kentte de sunmak istiyordum aslında.
Hı hı.
Benim açımdan da iyi oldu. Tabii biz hayatta hep ideolojik baktık, yani bir duruşumuz vardı. İnsanların duruşu olmalı zaten. Yani o duruşla hayatta bir şey yapabiliyorsunuz, bir şey katabiliyorsunuz, bir değer katabiliyorsunuz. Biz de öyleydik. Yıllardır siyasette de öyleydik.
Hı hı.
Duruşumuz hep vardı, belliydi bizim duruşumuz. Bugün burada da hani o ideolojik düşünceyle ezilen, sömürülen halkın bu kaderinin bu olmadığını göstermek için geldik. Burada elimizden gelince katkı koymak istiyoruz. Tabii dediğim gibi yani belediyecilik bilgimin burada faydalı olabileceğine inanıyorum. Onun için geldim. Burada da işte belediyeyi önce kurumsallaştırmaya, sonra da belediyenin yapacağı işlerle ilgili de planlamaya başladık.
Hı hı.
Güzel şeyler olacağını düşünüyorum Adıyaman'la ilgili. Umarım biz de faydalı olmuş oluruz. Gelecekte dediğiniz gibi ya biz de burada bir şeyler yaptık, geldik, katkı koyduk diyebiliriz. Bu bizim için de çok büyük bir onur olur.
Peki şimdi alışkanlıklar var tabii İzmir'de. Çok uzun yıllardır İzmir'desin. İşte alışkanlıklar var. Çevre daha sosyal. Çok uzun yıllardır beraber çalıştığınız, beraber yaşadığın arkadaşların var. İşte her hafta düzenli görüştüğün arkadaşların var. Aile her şeyden önemlisi. Nasıl etkiliyor bu? Hani zor oluyor mu? Hani mesela özlüyor musun İzmir'i?
Çok özlüyorum, onu öncelikle söyleyeyim. Bazen diyorum ya ne işim var burada? Ama dediğim gibi Adıyaman'ı düşündükçe de işte mecburen böyle bir fedakarlık yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Çok çalışıyorum. Yani işte sabah 7 gibi çıkıyorum. Bir konteynerde kalıyorum burada.
Evet.
Daha bir yerleşik bir hayat yok çünkü burada. Bir konteynerde kalıyorum. Sabah 7'de çıkıyorum. Akşam 9-10'a kadar belediyedeyiz. Ondan sonra geliyorum konteynerde. Bir saat kadar kitap okuyorum. Yeniden mevzuatlara bakıyorum. Uyuyoruz. Yani bir hayatımız yok aslında, sosyal bir hayatımız burada. Ama dediğim gibi işte bir şeyler yapmak istiyorsan bu hayatta bunlara da katlanmak zorundasın.
Evet.
Elimden gelince de uğraşmaya çalışıyoruz.
Ya bir de şey var mesela, ben burada şeyi fark ettim. Mesela İzmir'de daha böyle hani CHP kimliği çok öne çıkar. Hani aslında sen bunu çok simgelemesen de hani onunla özdeşleşmişsindir. Ama hani burada insanlar çok ona bakmıyor. Yani insanların siyasal tercihleri dışında hani hakikaten insanlar böyle işte siz burada belediye başkan yardımcısıysanız mesela o kimliğinizle sizi tanımaya çalışıyorlar. Ya da işte belediye başkanınızla çarşıda gezerken de yine insanlar bir belediye başkanı, belediye reisi gibi bakıyor. Bence aslında bu çok güzel bir şey.
Çok güzel ve çok anlamlı şey zaten şöyle yani seçim sonuçlarından da bunu görüyoruz. Aslında burada CHP kimliğinden öte insanlar başkanın da o geçmişte milletvekili döneminde yaptığı çalışmalardan dolayı oy vermişler.
Şimdi bana da evet belediyeci gözüyle bakıyor. Belediyeyi bilen, belediyeciliği bilen gözüyle bakıyorlar ve bana hep öyle yaklaşıyorlar. Yani bir CHP'li kimliğiyle değil. Ben de gerçekten Adıyaman'a öyle bakıyorum. Yani bizim için herkes eşit. Çünkü hizmet bekleyen bir halk var. Biz o bu diye bakmıyoruz. Sorunun çözümü için elimizden gelen herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bir de çok basit konularda bile burada sorunların çözümü için hiçbir şey yapılmamış. Bu feodal bağlardan dolayı, ilişkilerden dolayı herkes birbirine ihtiyaç duysun diye bir anlayış vardı. Şimdi biz o anlayışı kaldırmaya çalışıyoruz. İnsanlar belediyeye geldiğinde hiç kimseye uğramadan bile bu işlerini çözebileceği bir sistem getirmeye çalışıyoruz. Böyle olunca da herkes memnun olur. Kimseyi kimseyi aramaz, kimse kimseyi devreye sokmaz. O feodalizm denen şeyi de yavaş yavaş biraz yıkmaya başlamış olabiliriz.
Evet. Yani bir şöyle 3 yıl, 4 yıl sonra baktığında Adıyaman Belediyesi'ni nasıl mesela isimlendirirsin? Yani bugün düşünüyorsun ya mesela işte Başkan Bey'le çok sık görüşüyorsunuz. Düşündüğünüz bir belediye var. Ya 5 yıl sonra, 3 yıl sonra bir o çizgiye geldiğinde nasıl bir belediye göreceğiz?
Bir kez temel altyapı sorunları çok fazla. Depremden dolayı altyapısı bitmiş bir şehir. Biz ilk önce altyapı projelerini hazırlamakla başladık zaten. Önümüzdeki günlerde de ihaleye çıkacak. Yani şehrin 40-50 yıldır altyapısının içine şey yapılmamış, yatırım yapılmamış. Bu depremden sonra bunu bir fırsat bilip altyapılarını değiştirdikten sonra şimdi üst yapıyla ilgili de başkanımızın da şey yaptığı bir çalışma var. Tasarım çalışması var. Onu da yaptıktan sonra bir şey kalıyor. İşte bu yoksul halkın iyi tespit edilerek onların hayatta artık kendilerine göre gelecek yaşamlarını kuracağı bir sistem kurmaya çalışıyoruz. İlk başta sosyal yardımları yapacağız tabii. Ama bu onların kaderi olmadığını anlatacağımız bir sosyal yardım sistemi kuracağız. Bu bölgeye ben Adıyaman'ın ileride şeyi de çok olacağını düşünüyorum. Çok fazla yatırımcının geleceğini düşünüyorum. Bunu fark ediyorum çünkü belediye başkanımız kazandıktan sonra yeni yeni insanların gelip burayla ilgili çalışma yaptığını görüyoruz. Hem Avrupa'dan hem Türkiye'den. Gelecekte Adıyaman o kabuğundan kırılmış, gerçekten üreten, birçok sorununu aşmış bir şehir olarak insanların rahatça gelip ziyaret edebileceği bir şehir olacağını düşünüyorum. Planlamamız o. Yani 5 yıl sonra bunu %50'sini başarmayı planlıyoruz.
Evet.